Merhaba arkadaşlar. Bugünkü edebiyat sohbetimizin konu başlığı kitap okuma alışkanlığımızı nasıl oluştururuz? Bunu nasıl daha sonrasında devam ettiririz olacak. Tabii ki kendi deneyimimden, kendi okuma deneyimimden yola çıkarak sizlere anlatacağım ama herkesin de kendine ait bir yolu olduğunu unutmamak lazım. Yani burada tabii ki önerilerde bulunacağım sizlere, tıpkı kitap önerinde olduğu gibi, ama herkesin de kendine has, yani her okurun kendi okuma temposu içerisinde kendine has bir okuma alışkanlığı mevcut. Ve bunu en başta oluştururken de yine siz kendinize göre oluşturuyorsunuz. Ondan tabii ki bazı e, önerilerde bulunsam da bu işin bir formülü yok. Öncelikle bilmemiz gereken en önemli konu bu. Yani ne okuyorsak, hangi türde kitap okuyorsak okuyalım, bunu bir alışkanlığa, bir rutine çevirmek için bir elimizde formül yok. Burada kişi kendine göre, kendi zaman kavramına göre ve kendi temposuna göre e, kendi ayarlayacak nasıl yapacağını. Ama tabii ki bu videoyu çekmem amacım da zaten genç arkadaşlar için özellikle bu alışkanlığı nasıl oluştururlar, nasıl oluştururuz olacak. Ben e, işte lise yıllarında, özellikle üniversite yıllarımın başlarında ve lise yıllarında e, güncel siyasete ve geçmişin siyasi tarihine, yakın geçmişin, Türkiye'nin yakın geçmiş siyasi tarihine meraklı bir gençtim. Ve ilk kitap okumalarım, tabii ki çocuklukta e, ve okul yıllarında, e, ilköğretim ve ortaöğretim zamanında öğretmenlerin önerileriyle okuduğum kitaplar vardı. Onları ayrı bir noktaya koyuyorum. Kendi isteğimle, kendi irademle ilk okuduğum kitaplar bu türlerde oldu. Yani ilk okuduğunuz eserler edebiyat olmayabilir. Ben e, bir e, öykü yazarı olarak tabii ki hepinizin edebiyat <laughs> okumasını, edebi eserler okumasını çok isterim, arzu ederim. O ayrı bir konu ama e, istekleriniz neyse, e, hangi tarz okumak istiyorsanız, hangi konuya ilgi duyuyorsanız, hangi alanda derinleşmek, orada okumalar yapmak istiyorsanız öncelikle onlardan başlayın arkadaşlar. Yani illa işte klasikleri okumam gerekiyor, illa şunu okumam gerekiyor, şu yazar bunu önermiş, bu e, YouTuber bunu önermiş, Instagram'da şu şunu önermiş. Tabii ki o öneriler de ilerleyen dönemde değerlendirilecek ama siz alışkanlık bazında, yani siz bir okuma alışkanlığı oluştururken öncelikle yapmanız gereken siz neyi istiyorsunuz? Siz ne okuyacaksınız? Bilim e, eserler okuyabilirsiniz, mühendislikle ilgili eserler okuyabilirsiniz, hukukla ilgili eserler okuyabilirsiniz, tarihi olur, sanat olur, sanat tarihi olur, işte siyaset olabilir, bambaşka konularda eserler olabilir. Önemli olan siz bunları okumak istiyor musunuz? İlgi alanınıza göre okumaya başlarsanız yavaş yavaş okuma alışkanlığınız oturacaktır. Tabii ki sonrasında da edebiyat da bunun içine dahil edin. Çünkü edebi eserler çok ama çok kıymetli. Ben kanalımda üç yüze yakın video çektim ve bunları sürekli anlatmaya devam ediyorum. Mutlaka roman okuyun, öykü okuyun, oyun okuyun, deneme okuyun, anlatı okuyun, okuyun yani. Edebiyat mutlaka okuyun. Ama Bunun yanında da başlangıçta da böyle bir mecburiyetiniz yok yani. Hani illa ben Dostoyevski okuyacağım, illa Tolstoy okuyacağım, illa işte Oğuz Atay okuyacağım diye bir mecburiyetiniz de yok. Dediğim gibi ben başlarken bildiğimiz Orta Doğu tarihini okudum yani. Yani bin sayfalık, daha yani yirmi yaşlarındaydım herhalde, on dokuz yirmi yaşlarında. Yani şöyle bir bin sayfalık neredeyse kitap, bin sayfa yakındı. Bayağı bir Orta Doğu tarihi okumuştum, hatırlıyorum. Onun haricinde pek çok yine yakın dönem siyasi tarihi, Türkiye'de bin dokuz yüz elli ve sonrası dönemler içinde, o darbeler zamanı içinde pek çok okuma yapmıştım. Keza yine Orta Doğu içinde işte Afganistan'dan Lübnan'ına kadar pek çok ülkenin e, yakın dönem siyasi tarihini okumuştum. Çünkü onlar beni mutlu ediyordu. Onları öğrenmek, onları okumak istiyordum. Ama sonrasında da zaten e, toplumdaki arazlara, e, bürokrasinin eks- aksaklıklarına, eksikliklerine de bir nebze ilgi duyduğum için edebiyat okumaya da Aziz Nesin'in öyküleriyle başladım. Çünkü Aziz Nesin Türk edebiyatında en iyi toplumsal eleştiriler yapan yazarlarımızdan ve bunu mizahla buluşturan yazarlarımızın önde gelenlerinden biri. Daha sonra da Rıfat Ilgaz okumaya başladım. Mesela Karartma Geceleri romanı benim için çok özel bir eser olmuştu o zamanlar için. Sonrasında Orhan Kemal okumaya başladım. Keza Orhan Kemal de e, toplumcu gerçekçiliğiyle ve diğer eserleriyle de çok ama çok önemli bir yazarımızdır. İşte Bereketli Topraklar Üzerinde romanı, Cemile olsun. Aa, pek çok eser sayabiliriz Orhan Kemal'le ilgili. Ve sonra da Yaşar Kemal'le buluştu. Bu bir silsile olarak devam etti. Önce Türk Edebiyatı'ndan başladım. Ki önerim de budur zaten. Okuma alışkanlığı için öncelikle Türk Edebiyatı ve mümkünse de öykü. Çünkü öykülerde her bir öyküde farklı bir hayat, farklı bir dünya, farklı bir zaman bize sunduğu için yazar. Okuma alışkanlığına başlarken öykü okumak çok daha faydalıdır. Ama bir roman aldığımızda, üç yüz dört yüz beş yüz sayfa bir roman aldığımızda, eğer o roman o an istediğimiz gibi değilse o alışkanlığı oluştururken sekte vurabilir. Ama dedim ki bu bir formül değil arkadaşlar. Romandan da başlayabilirsiniz. Bin sayfalık bir roman da ok- okumakla okuma alışkanlığınızı oluşturabilirsiniz. Burada sizin ne istediğiniz çok çok önemli. Ama benim önerim yani öyküyle başlamak ve Türk Edebiyatı'yla başlamanın daha doğru olduğunu, Türk Edebiyatı'nda da Türk Edebiyatı klasiklerinden değil de pek çok arkadaşımızın yaptığı gibi daha modern dönem eserlerinden, daha bugünün eserlerinden başlamanın çok daha faydalı olduğuna inanıyorum. E, bununla da o alışkanlık çok daha güzel oluşturuyor. Yani ben işte dediğim gibi Aziz Nesin, Rıfat Ilgaz, Orhan Kemal, Yaşar Kemal, Halikarnas Balıkçısı, Sait Faik'le e, bir başladığım bir yoldu. Ve sonrasında tabii pek çok yazar, dünya edebiyatından, pek çok farklı coğrafyadan e, yazarla buluştum. Yaklaşık yirmi yıldır da edebi eser okumaya da aralıksız devam ediyorum. Her gün mutlaka bir edebi eser okuyorum. Ama tabii bunun yanında kurgu dışı okumayacak mıyız? Dediğim gibi tabii ki okuyacağız. Orada siz ne istiyorsanız artık.
Yani ana okumanız tarih de olabilir, felsefe de olabilir. Yanında edebi eser de okuyabilirsiniz. Bunun kararını tamamen siz vereceksiniz. Kararlarını siz verin arkadaşlar. Yani öneriler tabii ki önemli. Benim önerilerimde, başka arkadaşların önerilerinde, yazarların önerileri de, e, bu işe kafa yoran insanların önerileri de çok önemlidir ama karar sizin. Öncelikle kendi yolunuzu, yönteminizi siz belirleyeceksiniz. Benden farklı yollarla, e, işte sosyal medyanın çeşitli yollarıyla öneri isteyen çok arkadaşım oluyor. Genç arkadaşlarım oluyor. Onlara da aynısını söylüyorum. Sen ne okumak istiyorsun? Ben bir sürü kitap söyleyebilirim sana. Bir sürü kitap okudum çünkü. Bir sürü çok iyi kitap okudum. Ama sen ne istiyorsun? Senin istediğin ne? Sen hangi yolu tercih etmek istiyorsun? Kıymetli olan bu. Bu sayede okuma alışkanlığını edineceksiniz. Bir de en önemli kıstas da şudur arkadaşlar. Kendinize sınırlar koymayın. İşte günde yüz sayfa okuyacağım, yüz elli sayfa okuyacağım, iki yüz sayfa olacağım, okuyacağım. Aldığım kitabı hemen bitireceğim. Veya tersine, ya okuyayım işte ben yavaş yavaş şöyle. Günlere yaya yaya okuyayım. Acelesi mi var yani, arkamdan atlı mı kovuşturuyor? Ne o ne bu. Yani bunu bir antrenman gibi düşünün. Ne antrenmana yüklenip sakatlık yaşayacaksınız, ne de antrenmanı yavaş zayıf yapıp kaslarınızı zayıflatacaksınız. O maça çıkmak istiyorsanız, onu, o sporu düzgün yapmak istiyorsanız layıkıyla o antrenmanı yapacaksınız. Ne fazla ne az. Okumak da böyledir. Ne siz kendinizi tüketin, bitireceğim niye, kendinizi sıkın, ne de tam tersine ya tamam okuruz işte. Hayır, okumak ciddi bir iştir, hep söylüyorum. Okumak, ne okursanız okuyun, hangi türde okursanız okuyun. Okumak ciddi bir iştir arkadaşlar. Öylesine vakit ayırdığımız bir iş değildir. Öylesine kafamızı hani e, boşaltmak için, zaman geçirmek için yapacağımız bir eylem asla değildir. Okumak çok ciddi bir iştir. Ama bu çok ciddi işi de abartmamak gerekiyor. Göz sağlığımız için, zihin sağlığımız için, veya kendi şahsi hayatımız için, hayatta başka şeyler de var sonuçta. Dün işte Kitap Ağacı grubunla Arzu Uçar söyleşisindeydik. Harika kitaplarını, onun Bir Küçük Delilik ve Dış Kapının Mandalı adlı harika kitaplarını e, konuştuk kendisiyle. Çok da güzel bir söyleşi imza attık. Yani e, hayatta bunlar da var. Başka şeyler de var. Kendi özel yaşamınız da var. Kendi aileniz de var. Kendi işiniz de var. Tabii ki okumak hayatımızın mutlaka önemli bir parçası, beni izliyorsanız olması gerekiyor. Ben de bunun sonuçlarını görüyorsunuz. Yani yazarlıkla ilgisi yok bunun. Yazarlıktan önce de ben böyleydim.
Hani yazarlık bana ekstra tabii ki bazı şeyler kattı ama veya YouTube kanalım da bana bazı şeyler kattı tabii ki ama bundan öncesi de böyleydi benim açımdan. Böyle bir yaşamım vardı. Sürekli okuyan birisiydim. Çocukken oyuncağım ansiklopediler de hep söylerim. Hep okumayla olan, ailem de öyleydi. Hep okumayla olan birisiydim ama o okuma alışkanlığı oluştururken de dediğim gibi e, kendi sevdiğimle, zevk aldığımla önce başladım. Sonra derinleştirdim. Kitapçı raflarına lütfen dolaşın. Kitapçı rafları çok kıymetlidir. En çok satanlardan bahsetmiyorum ya da yeni çıkan raflarından bahsetmiyorum. Sizin görmediğiniz bazı raflar var. Lütfen o raflarda dolaşın. Çağdaş Türk Edebiyatı gibi. Çağdaş Dünya Edebiyatı gibi. O raflarda bir dolaşın. Arka raflar vardır böyle. Arka raflarda dolaşın. Belki sizin ilginizi çeken işte tarih, psikoloji, sosyoloji farklı farklı alanlarda da kitaplar var. Oralara da bir bakın. Siz ne okumak istiyorsunuz? Kıymetli olan bu. Yoksa sizin önünüze çıkarılan kitaplar değil. Tabii ki orada da çok kıymetli kitaplar var. Onlar kıymetsizdir demiyorum. Ama çok satanlar değil sadece. Çok satanlar çünkü bize gösterilenler aslında. Bir de bunun dışı var. Bunun dışında koskoca bir buzdağı var. Buzdağının altında koskoca bir dünya var. Buzdağının görünen yüzü sadece öylesine okumaktır yani. O buzdağının altına bakmak gerekiyor. Onu okumak gerekiyor. İşte onlarla okuma alışkanlığı oluşturuluyor. Buzdağının görünen yüzüyle anca işte okuyabiliyoruz. Ama bir rutini oluş-, oluşturmak, bir okuma alışkanlığı benimle olduğu gibi yıllarca devam eden, hiç bitmeksizin, tükenmeksizin devam eden bir okuma alışkanlığı oluş-, oluşturmanın tek yolu budur arkadaşlar. Başka hiçbir yolu yok. Yani siz sadece popüler kitaplar okursanız bir seversiniz, iki seversiniz, üçüncüyü sevmezsiniz, dördüncüyü seversiniz. Sonrasında çok derinleşemeden bir okuma, e, durumunuz oluşur ve bir süre sonra da zaten bu hani yalpalamaya başlar, zayıflamaya başlar, demin anlattığım, yaymaya başlarsınız. Ama belirli bir yönteme ulaştığınızda, belirli bir noktadan ilerlediğinizde ve bunu genişletip derinleştirdiğinizde, yani önce bir ana yol sonra yan yollardan devam ettiğinizde işte o zaman sizin okuma alışkanlığınız olacak. O zaman istediğiniz okuma kültürüne ulaşacaksınız. Kitap bir kültürdür, hep söylüyorum. Burada çok farklı yayın evlerinden çok farklı kitaplar görüyorsunuz. Farklı yayın evlerinden kitap okumanın yararlarını da anlattım daha önce, e, e, kanalımda. Çok farklı yayın evleri var burada. Sadece belli başlı yayın evleri yok. Onlara ulaşın lütfen. Onlara ulaştıkça kitap kültürünüz artacak. Onlara ulaştıkça iyi eserler okumaya başlayacaksınız. Onlara ulaştıkça daha mutlu olacaksınız, emin olun. Tabii ki ana akımdaki yayın evlerinden de okuyacağız. Onlar çok kıymetli yazarlardan çok kıymetli eserleri bizlere sunuyorlar. Ama başka yayın evleri de var. Bunları unutmayalım.
Geçmişin kitapları da var. Kapanmış yayın evleri var. Sahaflarda bulabiliyoruz. Tükenmiş çok kıymetli eserler var. Bunlara adım adım ulaşacağız. Sahaf gezeceğiz. Sadece kitap evi gezmek de değil. Sahaf da gezeceğiz. Orada çok altın değerinde kitaplara ulaşacağız. Yani bütün hepsi bir bütün aslında. Okuma alışkanlığı ediniyorsak da, edinmek istiyorsak da bu bütüne ulaşmak zorundayız. Yoksa arkadaşım şunu okumuş, ay çok beğenmiş ben de okuyayım. Şu şunu önerdi, ha hemen onu da okuyayım. Dizide gördüm onu da okuyayım. Filmi uyarlanmış onu da okuyayım. E işte öyle bir okuma alışkanlığı ne yazık ki olmuyor arkadaşlar. Olmuyor yani, bunu çok net söyleyeyim. Olmayacak da. Ama bende olduğu gibi belli bir yöntemle devam ederseniz, önce zevk aldığınız, sonra zevk aldığınızın çemberini genişletip devam ederseniz çok güzel bir okuma kültürünüz olacak. Ve ben nasıl bugün işte yıllar önceki durumumu sizlere anlatıyorsam, siz de belki yakınlarınıza, çocuklarınıza, torunlarınıza anlatacaksınız bunu nasıl oluşturduğunuzu. Kendinize ait şahsi bir kütüphaneniz olacak. Ve böyle bir anlatım yapacaksınız. İşte ben böyle başladım diye. Bu ben böyle başladım kısmını anlatmak en zevkli yanı işin. Bunu da söyleyeyim. O yüzden ben size bugün özellikle genç arkadaşlarım için bugün bu videoyu çekmek istedim ama okuma durgunluğu yaşayan arkadaşlarım için de bu video geçerlidir bu arada. Kitabı okuma durgunluğu, tıkanıklığı, o reading slumping denilen olayla ilgili de e, bir videom var kanalımda. Bu videonun son kısmına koyacağım onu mutlaka ama e, yani sadece başlayanlar değil, bu tıkanıklığı yaşayanlar da bu videoyu izleyip yeniden o motivasyonu sağlayacaklarına inanmak istiyorum, inanıyorum da. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.